Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bardakta bisküvili muhallebi tatlısı yapacağım. Hemen yapımına geçiyorum. bir litre süt, bir su bardağı şeker, toz şeker, beş yemek kaşığı un, beş yemek kaşığı kadar buğday nişastası kullanıyorum. Ocağıma aldım, hemen pişirmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebim pişti, hazır. Bir kaşık margarin katıyorum. Bir paket de vanilya. Bunları iyice karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Şimdi de bardaklarımı hazırlayacağım. Bisküvilerimi hazırlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, evde bir paket bisküvim vardı. Onu çektim blenderda. Şimdi bardaklarıma dolduruyorum. Bir kaşık bisküvi döküyorum. Burada çileklerimi güzel yıkadım, dilimledim. Şimdi bardağıma diziyorum. Üzerine muhallebimi döküyorum. Muhallebimizi döktük ve ortasına bir kaşık bisküvi döküyorum. Bisküvilerimi döktüm. Şimdi muhallebimi döküyorum üzerine. Üzerine bisküvilerimi döküyorum. Süslemesini yapıyorum şimdi.
Çileklerle süslüyorum. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.